Doğum sırası ve kişilik arasındaki ilişkiyi sunacağız. Üç farklı durumu ele alacağız. Ailede ilk, ortanca ve son doğan olmak üzere üç çocuk olduğunu varsayalım. Araştırmalar doğum sırasının kişiliğimizi, zekamızı ve dindarlığımızı etkileyebileceğini gösteriyor. Bakalım psikologlar doğum sırasının etkisi hakkında son zamanlarda neler keşfetti? Bu John. John ilk doğan çocuk. Bir kız kardeşi var. Onun adı Amy. O ortanca çocuk. John ve Amy'nin küçük bir erkek kardeşi var. Adı Max ve ailenin en küçük çocuğu. İlk doğanlar I Q testlerinde ve okulda diğer kardeşlerden daha başarılı oluyorlar. Aynı zamanda daha iyi liderler. En büyük çocuklar daha vicdanlı ve hırslı olma eğiliminde. Peki ya ortanca çocuklar? Fanteziye daha açık ve daha az dindar olabilirler. Dürtüsellikte yüksek, vicdanlılıkta düşük puan aldılar. Ortanca çocukların genelde öz disiplin sorunları var ve daha az başarılılar. Son doğanlar genelde daha hassas, fedakar ve sıcakkanlı olurlar. Ayrıca güven, kurallara uyma ve dürüstlükte daha yüksek puan aldılar. Peki ya tek çocuk? Tek çocuklu aileler çocuklarına daha fazla zaman ve kaynak ayırabilir. Böylece daha yüksek bir yaşam memnuniyetine sahip olurlar. Bu konuda tartışmalar olduğunu unutmayın. Bazı çalışmalar doğum sırasında önemli bir fark bulmuyor. Tüm kanıtlar ilişkisel ve genelleştirilmiştir. Herkes için geçerli olmayabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Doğum sırası sizi ve arkadaşlarınızı nasıl etkiledi? Yorumlarda bize bildirin.
Thank you for watching. For more Psych to Go videos, subscribe our channel.